Herkese selam. Yağmur'un Lezzetli Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte yeşil mercimek yemeği yapacağız. Bir diğer adı ise kara şimşek. Tarife geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Hadi gelin şimdi yemeği birlikte yapalım. Yeşil mercimeklerimizi güzelce yıkıyoruz. Ben bu tarifte 200 milim su bardağı kadar yeşil mercimek kullandım. Mercimeklerimizi güzelce yıkadık, süzdük, tenceremize aldık. Üstüne geçecek şekilde su ekliyoruz. 20 dakika kadar haşlayacağız. Mercimeğimiz haşlanırken ben de o arada soğanımızı hemen doğradım. 2 diş sarımsak kullandım. Mercimeğimiz bu şekilde haşlandı. Suyunu kesinlikle dökmüyoruz. Suyu da çok vitaminli. Şimdi soğanla salçayı kavuracağız. Tatlı kaşığı tereyağı, birazcık da zeytinyağı döktüm. Soğanımızı ve sarımsağımızı güzelce kavuruyoruz. Daha sonra salçamızı ilave edeceğiz. Soğanlarımızı güzelce kavurduktan sonra salçamızı atıyoruz. Salçamızı da güzel güzel kavuracağız. Haşladığımız mercimeği suyuyla birlikte üstüne aktarıyoruz. Kıvamı böyle olacak. Birazdan tuzunu ve pul biberini de atacağız. Yarım saat pişireceğiz. Yemeğimiz hazır. Aslında çok kolay. Malzemeleri de çok basit. Evde varsa kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü çok faydalı bir yemek. Yemeğimiz pişti. Kıvamı bu şekilde olacak. Gerçekten çok güzel kokuyor. Yeşil mercimek yemeğimiz hazır. Herkese afiyet olsun. Eğer tarifimi denerseniz videonun altına yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Başka tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.